Frekansatörden merhaba. Fadima, erkek Fatma. Öyle bir enerjiyle sarmalanmışsın ki iddia ediyorum senin yoğun bir gününü kaldırabilecek ne bir kadın ne de bir erkek bulmakta oldukça zorlanırız. Her hamlen bir işin çözümüne, her güdün bir muammanın aydınlanmasına ışık tutar. Hiç belli etmesen bile her zaman görülenden ve gösterdiğinden çok daha zeki ve pratiksindir. Bazı durumlarda kendine şaşarsın. Dersin ki ben bu konu hakkında ne bilgiye ne de deneyime sahip değilim. Nasıl çözdüm ki kendimi anlayamıyorum. Sanki çözümler ilham gibi gelir ve yüksek enerjinle tek başına hallediverirsin. Ciddi bakış açın ve doğru analizlerinle kendini ezdirmemeyi başarırsın. Lakin hayatın dengesini çevrenle birlikte gerçekleştirmek adına katılım da sağlamalarını başarmalısın. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.